Merhabalar herkese. İş yerinde psikolojik olarak şiddet görüyorsunuz, farkında değilsiniz. Ya da farkında olsanız bile bununla ilgili ne yapacağınızı bilemiyorsanız bu video sizler için. Psikolojik şiddetten hukuki olarak korunmanın yolları nelerdir? İnceleyelim. İş yerinde yapılan psikolojik şiddete mobbing denir. Mobbinge sadece işvereniniz tarafından değil, aynı zamanda çalışma arkadaşlarınız tarafından da maruz kalabilirsiniz. Mobbingin içerisine psikolojik baskı, alay etme, küçümseme, dışlama gibi kavramlar dahil edilebilir. Mobbinge uğrayan çalışan duygusal olarak yıpranır. Hatta uzun vadede ciddi fiziksel sağlık sorunlarına da yol açabilmektedir. Ancak ülkemizde mobbing için özel bir yasal düzenleme bulunmamaktadır. Fakat iş kanunu kapsamında eğer çalışan mobbinge uğruyorsa iş yerinden haklı nedenle istifa hakkına sahiptir. Mobbinge uğrayan işçi kim tarafından psikolojik şiddete maruz bırakılıyorsa o kişiye karşı maddi ve manevi tazminat açma hakkına da sahiptir.